Sol TV İstanbul Zeytinburnu'nda vatandaşlara 40 bin yeni sağlıkçı ataması yapılacak. Aynı zamanda elektrik faturalarından TRT katkı payı kaldırılıyor. İktidar bunu neden şimdi yapıyor diye sordu.
Kendine oy kazanmak için. Başka bir sebebi var mı? Bizi mi düşündü? Kimse bizi düşünmedi ki. Düşünseydi milleti düşünürdü. TRT payını çok önceden kaldırırdı. Okuma payını kaldırırdı. Hani fatura 100 lira diyelim 250 lira geliyor. Niye geliyor? Sayaç okundu. Yok TRT payı, yok bilmem deprem payı. Hepsini kilitlediğin zaman senin benim sırtıma kilitliyor. Kimsenin sırtına kilitlediği yok yani. Kendilerinde bir şey yok. Ama bizde var sıkıntı. Anladın mı? Dırmalan ki geçineceksin.
Abi vallahi şimdi biz yani elektrik kullanmadığımız halde mesela millet kaçak elektrik kullanıyor abi. Onun kaçak elektriğini bize ödetiyorlar. Mesela biz 50 liralık su faturası veya elektrik faturası kullanıyorsak 50 lira bize 150 lira, 150 lira olarak geri geliyor. Milletin kaçak kullandığı elektriği biz niye ödüyor? Benim mesela cam siliyorum trafik ışıklarında. Ellerinden öpen bir yaşında kızım var abim. Seni kandırsam Allah'a kandıramam. Bu hükümet yani yönetemiyor abi. İnancınız olsun yönetemiyor. Her ne olursa olsun bak hani insanlar diyor ya benim mesela kullandığım ilaçlar nedeniyle, psikiyatri ilaçları kullandığım nedeniyle beni işe hiçbir şekilde alamıyorlar. Niye işe ben girip çalışamıyorum abi? Bunun bir nedeni yok. Çünkü niye? Hükümet yönetemiyor. Nasip olsa Z kuşağı zaten geliyor 2023'te. Onun devri zaten bitti yani. Kim olursa olsun abi. Ben kimsenin dilimi çekmem. Hani hükümet bunu yönetemiyor. Kim olursa olsun abi. Hükümet bunu yönetemiyor.
İktidar bunu neden yapıyor? Yeniden oyları alabilmek için yapıyor. Bu seçimde kaybeder. Çünkü kaybetmesi lazım. Yani örneğin ben bir askeri çalışanım. 2500 lira maaş alıyorum. Geriye kalıyor elde 500 lira 600 lira para kalıyor. Bundan nasıl geçinecek bu vatandaş? Bence bu kadar. Geçinmesi lazım.
Önümüzde seçim var. Büyük ihtimalle seçimi düşünerek yapılan bir şeydir diye düşünüyorum. Yani sağlık personeli alımı da büyük ihtimalle kimlerin olacağı zaten bellidir. Daha önceden de kararlaştırılmıştır bence. Benim görüşüm bu yönde.
Seçim gelmiş belli değil mi ya?
Yapsın daha iyi. Şimdi de yapabilir, o zaman da yapabilir. Allah razı olsun. Her zaman iyi yaptı yine.
Şu zamana kadar niye yapmadılar?
Şu zamana kadar niye yapmadı? Demek ki şimdi zamanı geldi her şeyin. Allah razı olsun yine başımızdan Allah onu da eksik etmesin.
Göze girmek için seçimler yaklaştığı için.
Çünkü sağlıkçılar, 40 bin sağlık çalışanı için sağlıkçılar çok fazla harekete geçtiler bu konuda. Atanamayan insanlar çok fazla bu dönemlerde şey yapmaya başladılar, pankart açmaya, isyan <laughs> çıkarmaya başladılar. Ben mesela o atanamayan sağlıkçılar yine mesela geçen meclisin önüne gittiler ve pankart açtılar. Onların temsilcilerinden biriyim. Bu çalışmalar bu aralar çok fazla yapıldığı için insanlar isyan etmesin ve daha çok ortalık karışmasın diye Bunları yapma gereksinim duyuyorlar. Çünkü yapmazlarsa insanlar daha fazla tepki göstermeye başlayacak. Ve bu tepkiler arttıkça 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 yönetim iktidardan indirilir.
Geç kaldı bence. Daha erken de yapabilirdi. Herhalde muhalefet biraz bu konuda konuştuğu için elindeki kozu almaya çalışıyor. Böyle olabilir.
Ya ben seçime bağlamak istiyorum ya bu olayı. Yani bir şey diyemiyorum ama bu hükümetin kesinlikle gitmesi lazım ya. Artık tutulabilecek bir tarafları kalmadı bence. Yani TRT payı çok daha aslında daha önceden kaldırması gereken bir şeydi. Şu an niye seçim için yaptıklarını da biliyoruz ama.
Vallahi bilmiyorum, seçim de yok ama niye yapıyor? Yani seçim olsaydı seçime avantajlı diyeceğim ama seçim de yok. Demek ki milletin sırtına binen yükten biraz farkına vardılar yani. Şu anki şeyler yani elektrik her şeyde zam geldi. %100 zam geldi. Bunun sonucu ne olacak bilmiyorum yani.
Onu kendi bileceği bir iş. Benim çünkü öyle bir şey konuda yetkim yok konuşmaya. Neden? Bilmediğim şeyler.
Demek ki daralmış bir şeylere. 200 lira, 210 lira fatura geldi bana en son. %2'si ne yapıyor? 3 lira, 4 lira bir şey. Allah çok razı olsun onlardan. Başka bir şey demiyorum. Daha ne diyeyim? 210 lira ya.
Bu seçim için bir yatırımdır. İstediği kadar yapsın. Vatandaş olarak seçim zamanı oy sandığına girdiğimiz zaman düşünerek oyumuzu vereceğiz.
<laughs> İktidar mı var ya? Sizce var mı? Bence yok.
Muhakkak bir art niyet vardır bunda.
Onu Başkan Tayyip Erdoğan'a sormak lazım. Çünkü her şey pahalılaştı. Millet ne yapacağını bilemiyor yani. Biraz daha asgari ücretin yükselmesini bekliyoruz yani. Herkes çok zor durumda. Vatandaş olarak yani çocuk okutuyoruz, şey yapıyoruz ama çok zor durumdayız yani. Buradan sesleniyorum, biraz daha her şey ucuzlaması lazım. Her şey zam geldi, elektrik, suya falan. Yani millet ne yapacağını bilemiyor şu anda. Bu sebepten dolayı zorlanıyoruz açıkçası.
İktidar milletin zor durumda olduğu için yapıyor. Güzel bir şey.
Bu zamana kadar bunlar yapılmadı. Şimdi neden yapılıyor diye soruyoruz.
Anca zamanı geldi demek.
İyi bir milliyetçiyim, iyi bir önümü gören biriyim. Bu Türkiye'yi perişan ettikten sonra her şeyi kalksa ne olacak? Bizi yerin dibine soktuktan sonra kalksa ne olacak? Ne gereği var? Bunlar daha önce kalkması lazım. Avrupa'da bir araba kaç lira? Senin burada 500 bin liraya aldığın araba orada 50 bin lira. Biz aşağı yukarı 400 bin lirasını vergi veriyoruz, biliyor musun?
Bunlar işte 2-3 puan toplayabilirsem diye seçim yatırımı ya. Yani başka bir şey yok yani. Şimdiye kadar niye indirmedi? Şimdi EYT'lilere niye el atmıyor? Bu memurların, emekli memurlar, ben emekli öğretmenim, 3600 verilecek sözüm ona. 3600, 3 yıl oldu daha rafta Mart 2018 Mart'ında verileceğini dile getirdi. Aradan 3 yıl hatta 3,5 yıl geçmesine rağmen hala bir şey yok. 2012'nin 2022'nin son aylarında verileceği söyleniyor ama inanılmıyor yani. İnanmıyoruz yani.